Duvara doğru, duvara. <laughs> Çok heyecanlı. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Niye vurmuyor diye. Her yerime heyecan bir şey oluyor lan.
Rüyamda kavga ediyor gibiyim.
Her yerime heyecan şey oluyor. Hadi aslanım. Ya artık.
Arkadaşlar, şu bildiğimiz ampul AK Parti'nin simgesini gösteriyor. Ben ise şu ampulün yanında aydınlıkta oturacağıma karanlıkta otururum daha iyidir. Lanet olası simge. Lanet olası AK Parti simgesi.
Oğlum.
Ya hala baş parmağım
Hala patlayacağı dair inancın var mı gerçekten?
Azaldı. O yüzden kulaklıkları çıkarıyorum.
O yüzden Of.
Çarpınca şuralara patlarsa. Şuralara çarpar.
Bir şey olmaz.
Ananı sikeyim.
Tamam. 3, 2, 1.
Niye iki tane açılan var? Kanıma giriyor ya. Çekiyor, kanıma giriyor.
Ali, buraya otursaydın kardeşim. Ya oğlum ayağınla basarsan daha kötü olur. Düşersin.
Benim bir arkadaş böyle bindi, kolunun üstüne düştü, iki kolunu beraber kırdı.
Ciddi misin?
Evet.
İşte oğlum.
<laughs>
Ne düşünüyorsun?
Kadrajda değildi umarım.
Bunu böyle
Dön dön dön. Oğlum salıncak o, salıncak.
Nasıl böyle değil mi?
Herkes biniyor işte, sallanıyor.
Bak böyle.
Bak bin Ali.
Şu ayakları bir dakika ben. Herkes kendinden sorumlu. Oğlum hiçbiriniz de götümü dönesim yok ya.
Ben ters yöne yapıyorum şu an.
Oğlum. Ayaklarım gidiyor.
Gitmesin adam, gitmesin. Ben normalde oturmuyor olabilirim arkadaşlar.
Normalde oturuluyor oğlum.
Nasıl oturmuyor lan? Biz niye öyle yapıyoruz oğlum? Salak mıyız biz?
Hadi dengede durmaya.
Niye?
Öylesine ya.
Hadi hadi.
Hadi gel.
Ölecek ölecek. Ölecek adam. Lan kıpırdama. Çok nefes al git lan.
Yakından çek ya.
Terliğe bak terliğe.
Terleyecek. Çamur bu her yer ya.
Şemsiyesi var vermiyor.
Ya hızlı yürü bari ya. Kamera nerede?
Aynı şemsiye altında iki sevgili gibi yürümüyorlar mı?
Hayır oğlum, aynı şemsiye altına giremiyor ki.
<laughs> Yusuf sol aldı bu sefer.
Hah geçirdim lan.
Harbici Lupo değil mi bu?
Nereden anladın sen?
Bunun çikolatası çok kalitesiz.
Sen var ya.
Ciddi mi? Oğlum ben anlamadım lan. Harbi diyorum.
Vedat Milor bok yemişsin yemin ederim.
Harbi lan.
Affedersin.
Bak bu adam anlamadı. Bu adam anlamadı.
Hiçbirimiz anlamadık. Bak ben kendim almıştım, ben bile anlamamıştım Lupo olmadığını. Çünkü üstünde Lupo yazıyor.
<laughs>
Cidden çok kalitesiz.
Ya bir git.
Ya kol bacısı. <laughs> Tipe bak.
Ben bunu nasıl sobeleyeyim şimdi?
<laughs>
Alırlar suyunu böyle. Tut bakayım.
Siki.
Bak be.
Şakasın ya. Woo. Kapat bakayım.
Ya amına kodumun.
İki ayna var sanıyor orada.
Lan nefes alamıyorum, kapa artık.
Salak.
Nasıl yani?
Burada aç kapıyı. Nereye gitti lan, daha şimdi gördüm.
Oha oğlum bu ne?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Oğlum video niye çekmiyorsun? He? Video niye?
Çekiyor. Niye buraya geldi şimdi? Niye buraya geldi?
Oğlum. Oğlum bu emekliye ayrılmış bir Doberman'a benziyor. Öyle bir yapısı yok mu? Spor geçmişi falan.
Subay köpeği.
Hayır.
Emekli subay köpeği.
Çok siyah ya.
Küpeli Bu da küfür lan. İyi arkadaşımsınız.
Pozda veriyor.
Emirhan.
İki dost bir.
Emirhan pati ver.
Oğlum şu bakışlarını yakından çeksen çok mazlum bakıyor.
Hayattan bıkmış, yorgun.
Gözleri gözükmüyor ki.
Seninki.
Irkçılık yapma.
Lan bu için korkunç görünüyor.
Köpek nereye kayboldu?
Lan bu
Bak bu kim bu kim? Oraya bak.
Lira ben sana masayı delme bakayım.
Evet, şu anda delmekte.
Lan masayı delme.
Deldi.
Salak mısın oğlum? Masayı delme diyorum sana.
Bak.
Al işte.
Al işte ya, senin yüzünden.
Hayır ya, vallahi yapmadım ya.
Benim kararım, ver ya, ver artık şunu.
Dur çıkarıyorum dur.